Kıymetli dostlarım, hepinize Erzurum'dan selamlar. Burada size Erzurum'un günümüze ulaşmış en önemli yapısı diyebileceğim dokuz yüz yaşındaki ünlü Tepsi Minare'nin Saltuklular döneminden kalma, üzerinde orijinal kitabesi de bulunan bu muhteşem yapının, ki günümüzde Erzurum Saat Kulesi olarak tanınıyor, bu yapının altında Erzurum'un isim hikayesini anlatmak istiyorum. Erzurum adı nereden gelmektedir? Dostlar, kesin olarak tarihi kayıtlardan hareketle biliyoruz ki Erzurum adı Erzeni Rum kelimesinden türemiş. Erzen ne demektir? Öncelikle tarihi kayıtlara baktığımız zaman on üçüncü yüzyılda Erzurum sikkelerinin üzerinde Erzeni Rum ifadesi kullanılıyordu. Ama İslam tarihi kayıtlarında Erzen olarak adlandırılan birkaç şehir karşımıza geliyor. Bunlardan bir tanesi e, Siirt ile Meyyafarikin arasında, yani bugünkü Silvan arasında bir Erzen şehriydi. Aynı şekilde İran'da da e, tam Şiraz ile Kazirun arasında Erzeni İran, Erzeni Acem olarak anılan bir Erzen şehri daha vardı. Fakat bizim Erzeni Rum olarak andığımız şehir ise şu anda bulunduğumuz alandaki Erzurum şehriydi. Erzen ne demektir? Arapçada razune ciddi olmak, ciddi durmak, sağlam durmak, muhkem durmak gibi anlamlara geliyor. Bu e, kelimenin ismi tafdili Erzen, daha sağlam, en sağlam, en müstahkem gibi, daha ciddi gibi anlamlara geliyor. Fakat Erzen kelimesinin bir de Farsça'da darı anlamı var. Bu sebeple araştırmacılar acaba Erzen kelimesi Farsça darı ke- kelimesinden türemiş olabilir mi diye düşünüyorlar. Ancak Arapça kelime kökünden gelme ihtimali daha fazla. Nereden biliyoruz? Çünkü dostlar, karinelerden hareketle yola çıktığımızda görüyoruz ki şehirler eskiden tavsif edilirken, bir sıfatla anılırken mahmiye, yani himaye edilmiş, korunmuş ya da mahruse, sağlam bir şekilde korunaklı gibi sıfatlarla birlikte kullanılıyordu. Dolayısıyla Erzen kelimesi de en sağlam anlamında şehirler için kullanılmış olabilir. Şimdi dostlar, size Erzeni Rum'un hikayesini anlattığımda hemen bugün yaklaşık yirmi kilometre kadar ilerideki Aziziye ilçesindeki Ilıca'nın ünlü Kahramanlar Mahallesi'nin hikayesini anlatmam gerekiyor. Çünkü bir zamanlar benim şu an içerisinde bulunduğum bu şehrin adı Theodosiopolis idi. Erzeni Rum olarak kastedilen yer ise yirmi kilometre kadar ileride başka bir şehrin adıydı. Peki nasıl oldu da Erzeni Rum orasının adıyken burasının adı haline geldi? Hikaye şöyledir dostlar. En baştan anlatacağım. Hiç kafa karışıklığına mahal bırakmadan e, bu Erzurum'un tarihini anlamanızı sağlayacağım. Dostlar, bir zamanlar Ermeniler şu anda bizim bulunduğumuz Erzurum şehir merkezine Karin adını veriyorlardı. Ancak milattan sonra dört yüz on beş yılında İmparator Theodosius bu şehri Sasani hücumlarına karşı sağlamlaştırdığında, bir şehir olarak kurduğunda burasının adı artık Theodosiopolis oldu. Tıpkı İstanbul'da dört yüz onlu yıllarda İstanbul'un bugün hala ayakta duran kara surlarını yaptırdığı gibi bu ikinci Theodosius Erzurum'un da surlarını, kalesini yaptıran kişi olmuştur.
Peki Theodosiopolis nasıl Erzeni Rum'a dönüştü? Dostlar, bunun hikayesi oldukça ilginç. bin kırk sekiz yılına gidiyoruz. İbrahim Yınal, bir Selçuklu komutanı, bu bölgede şehirleri ele geçirmeye başladığında yirmi kilometre kadar kuzeybatıdaki, Erzurum'un kuzeybatısındaki bugün Kahramanlar Mahallesi olan Erzeni Rum, eski adı da Karaz idi. Karaz adı nereden türemiş? Şimdi size onu da söyleyeceğim. Erzeni Rum'u ele geçirmek için şehri kuşattı. Fakat Erzeni Rum şehir ahalisi direndi. Bugün hala orada bir höyük vardır ve hala bin dokuz yüz kırklardan itibaren arkeolojik kazılar yapılmaktadır. Hala çok ilginç Karaz kültürü adını verdiğimiz e, çok önemli e, nesneler oradan çıkmaktadır. Karaz kültürünün anlaşılması sağlanmaktadır. Oradaki mahalle bin kırk sekiz yılında İbrahim Yınal tarafından kuşatıldı. Erzeni Rum kendini savundu. Nasıl savundu? Sokakların girişine bariyerler kurdular. Evlerin çatısından Selçuklu askerlerine karşı direndiler. Bunun üzerine İbrahim Yınal, ne yazık ki kötü vasıflarla da anılan bir adamdı bu İbrahim Yınal. Daha sonra Tuğrul Bey'e isyan ettiği için de yaylı kirişle boğdurularak öldürülecek olan bir Selçuklu e, kumandanıydı. Tuğrul Bey'in de yeğeniydi. Ne yaptı İbrahim Yınal? Hepsini yakın dedi. Bunun üzerine şehrin etrafına odunlar yığıldı. Şehir ateşe verildi. Tabii ki bu yangından e, kurtulmaya çalışan Erzenliler ne yaptılar? E, Theodosiopolis'e göçmek zorunda kaldılar. İşte dostlar, Erzeni Rum yanınca yanmış olan Erzenlerinden hareketle yeni yerleştikleri Theodosiopolis'e yine bunlar e, o dönemin bin kırk sekiz yılının Bizansları e, Yeni Erzen adını verdiler. Eski Erzen ise artık yandığı için Kara Erzen olarak anıldı ve bu kelime Kara Arz ve Karaz kelimesinin kökenini oluşturmaktadır. Ve bin kırk sekizli yıllardan itibaren artık Türklerin eline geçen bu bölgede Erzeni Rum olarak adlandırılan yeni mahal Erzurum şehri oldu. Dolayısıyla Erzeni Rum yirmi kilometre kuzeybatıdan Erzurum şehir merkezine taşınmış oldu. İşte üç Erzen'den, bugün diğer Erzenler ne yazık ki yıkılmış halde. Mesela Siirt yakınlarındaki meşhur Erzen bugün sadece harabe kalıntılarıyla duruyor. Erzeni Rum ise ismi değiştirilerek e, günümüze kadar Erzurum haliyle geldi. Dostlar, bin yedi yüz doksan altı yılında vefat etmiş olan on sekizinci yüzyılın ünlü e, şairi Erzurumlu Zihni Efendi. Çok güzel bir divanı vardır. Erzurum'dan bize bahseder ve bahsederken her zaman Erzeni Rum olarak anar. Yine on üçüncü yüzyılda İbn Said'in Kitabul Coğrafyası'nda, İbnül Esir'de bu şehrin adı hep Erzeni Rum olarak geçmişti. Erzurumlu Zihni Efendi de hep Erzeni Rum olarak andı bu şehri. İşte Erzeni Rum, Erzirum, zamanla Arzurum ve Erzurum olarak anıldı. Tabii ki bu Erzeni Rum'dan türeyen Erzirum kelimesini e, insanlar bir başka tanınan Arapça kelime olan arz kelimesiyle de birleştirdiler. Arz-ı Rum, Rum diyarı, Rum yeri anlamına gelmekteydi. Arz yeryüzü anlamına gelir. Dolayısıyla bazen Arapçada Elif, Ra ve Dat ile, yani Arz-ı Rum olarak da kullanılmış olsa da tarihi kayıtlardan hareketle kesin olarak söyleyebiliyoruz ki kelimenin esası arz değil erzen kelimesidir. Bir başka Arapça kelime ya da eğer Farsça darı anlamındaki kelimeden türediyse bir başka Farsça kelime. Ama kesin olan Erzini Rum bugünkü Erzurum'un e, isminin e, kökenidir. Dolayısıyla dostlar hemen arkamdaki bu e, tepsi minarenin bir başka hikayesini anlatacağım videoda yeniden Theodosiopolis'in diğer hikayelerini, Erzurum Kalesi'nin tarihsel sürecini, bir zamanlar Sasani Bizans ilişkileri varken sonra Osmanlı